Herkese esenlikler arkadaşlar. Bildiğiniz üzere eskiden böyle bir Kadir Mısırlıoğlu denilen bir adam vardı. İşte çıkıyordu arada sırada deli saçması konuşuyordu filan. İşte gündeme geliyordu. Ancak söylediklerine tek bir kanıt, tek bir delil vesaire desteklemiyordu. Yani bir de şöyle bir durum var. <laughs> Sürekli masaya vuruyordu, hatırladınız mı? Tabii şimdi elde kanıt ve delil olmayınca, tarihi belge vesaire filan olmayınca, şimdi tarih belgelerle yapılır, kanıtlarla yapılır. İşte tarihi kanıtlar, tarih metodolojisi vesaire. Yani bunlarla yapılan bir şeydir tarih. Tabii bunlar olmayınca bu da kendisini masaya vurarak inandırmaya çalışıyordu. Ve birileri bunu yiyordu açıkçası. Ya daha doğrusu yemek belki de hoşlarına gidiyordu. İşte öldü gitti bu. Yerini dolduran <laughs> kişiler tabii ki çıktı. Bunun tayfaları çıktı. Genç kuşaktan böyle fes giyip tarih falan yap anlatanlar falan çıktı. Bazılarını görmüşsünüzdür falan. Daha sonra bir de bu Emine Şenlikoğlu denilen kadın çıktı. Daha sonra bu kadın daha önce de vardı ama yeni yeni piyasada parlamaya başladı. Şimdi ben bu Emine Şenlikoğlu'nun dedikleriyle ilgili bir şey anlatacağım. Şu anda zaten şu Ate-cast yaparken de YouTube'da filan Twitter'da TT olmuş bir konu. Emine Şenlikoğlu'nun Atatürk ve İnönü'ye atmış olduğu bu iftira. Önce şunu söyleyeyim. Abone değilseniz kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz ve paylaşırsanız, herkesle paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de katıl butonu destek olursanız sevinirim. Şimdi intro, hemen konuya girelim. Hani derler ya, bir deli kuyuya taş atmış 40 akıllı çıkaramamış diye. İşte baştan belli yaşadığımız ve karşılaştığımız nokta budur. Bu konuda hiç boş durmuyorlar. Ortaya öyle bir iddia atıyorlar ki iddianın ne kaynağı var, ne delili var, ne gerçekliği var, ne de mantığı var. Ama mevzu bu değil. Bu insanların amaçları sadece bu iddiaları ortaya atmak. Elbette birkaç aptal bu iddialara inanacak ve sonra orada burada Atatürk ve İnönü eğitimimizi Amerika'ya teslim etmiş diye bir halt biliyormuş gibi orada burada söyleyecek, konuşacak ya da hava atacak. Neyse işte artık arkadaşına bana hava atıyor. Kahvedeki okey arkadaşına bana hava atıyor, orasını bilmiyorum. Sorsan ABD kaçta kuruldu diye sorsan bunlara onu bilmez ama milli eğitimi satın aldılar diye avaz avaz orada burada bağıracak. Evet, milli eğitimimiz satıldı. Yani evet ama Emine Şenlikoğlu'nun dediği gibi Atatürk tarafından veya 1923 yılında değil. Milli eğitimimiz bizim 1949 yılında, hatta 1950 yılında, bunu net olarak çizelim, Mart ayında, çünkü kanunun geçtiği ay Mart ayı, 1950 yılının Mart ayında Cumhuriyet Halk Partisi ve Demokrat Parti yani DP milletvekillerinin işbirliği ile bizim milli eğitimimiz Amerika Birleşik Devletleri'ne çok güzel satıldı. Bir tane milletvekili bile satılmasın diye evet hayır oyu vermedi. Yani bugün o Adnan Menderesler, Celal Bayarlar, Zartlar, Zurtlar bilmem neler var ya, onlara dahil olmak üzere el birliğiyle bizim eğitimimizi sattılar arkadaşlar.
Ve hemen sonra hatırlarsanız 1950'deki bu Mart ayından sonra Demokrat Parti başa gelince de satma işini devraldı ve o da o işin faaliyetini yürüttü. Yani kanun Cumhuriyet Halk Partisi döneminde çıkmışken o kanunun yürürlüğe girip uygulanmasını Demokrat Parti bizzat üstlendi ve 10 yıl boyunca yaptığı bütün eylemlerle milliyetimizi sattı. Ondan sonra gelenler devam ettiler tabii ki. Yani bir tek orada bitmiyor. Hala devam <laughs> ediyor da. Neyse. Ancak isterseniz gelin önce iddia sahibini biraz konuşalım. Biraz iddia sahibini konuşalım. Şimdi daha önce bu kadın hakkında ben bir yayın yapmıştım. Orada nasıl bir kafada olduğunu iletmiştim ama burada bir de böyle özet olarak tekrarlayayım en azından. Emine Şenlikoğlu kafası bak şöyledir. 300-400 sene öncesinde kalmış bir kadın kafasıdır. Ancak o senelerde olsak ağzını açamaz aslında bu kadın. Yani bilmem hangi adamın bilmem kaçıncı eşi olurdu eğer 300-400 seneki yani kendi kafasındaki devri yaşıyor olsaydık. Şimdi Cumhuriyet'in verdiği kadın hakları sayesinde Cumhuriyet ve Cumhuriyet'in değerlerini sövmeyi bir halt zannediyor. Ancak bu kadın şu anda bir boşluğu dolduruyor. Nedir o boşluk? Tabii ki Kadir Mısırlıoğlu denen kafasında Yunan fesi olan adamın boşluğu. Şu hani keşke Yunan galip gelseydi diyen adam var ya, ondan bahsediyorum. Bu ülkede her zaman deli bir tarihçi olur. Yani kural gibi bir şey. Bu deli tarihçi etrafına adamlar toplar ve oradan da malı götürür. Mesela Kadir Mısırlıoğlu dediğimiz o adam var ya, Boğaz'da milyonlarca TL'den restoranı var herifin. Yani bakmayın öyle ekrana deli taklidi falan yaptığına. Yani takipçilerini aptal yerine koyacak kadar zekidir aslında bunlar. Ama ülkenin bir boşluğu var. Deli tarihçi boşluğu. Bu tür kişiler işte ortaya iddialar atacaklar ve bu iddialar genelde absürt iddialar olacak. Bunlar o boşluğu dolduruyorlar. Bir de Mustafa Armağan gibi olanlar var. Şimdi benzer şeyleri söylerler. Yani Mustafa Armağan gibi olanlarla Emine Şenlikoğlu, Kadir Mısırlıoğlu olanlar aslında normalde benzer şeyleri söylerler ama onlar daha usturuplu söyledikleri için, Mustafa Armağan tarafları daha usturuplu söyledikleri için size şunu iletirler. Hadi diyelim Kadir Mısırlıoğlu uçmuş. Peki ya Mustafa Armağan o da mı uçmuş filan derler. Oysa Mustafa Armağan damat Feride aile uygulayacak kadar, yani ailesi olmayan, çoluğu çocuğu olmayan bir adamın çoluğu çocuğu olduğunu iddia edecek kadar tarih bilgisi olmayan bir adamla Kadir Mısırlıoğlu'nun mukayesinden bahsediyoruz. Yani ikisinin de ne kadar absürt olduğunu buradan anlayın. Bence kişileri de iddiaların saçmalıklarını tartışmak lazım. Ama size farklı farklı karakterlerde benzer iddialar ortaya koyarak sanki konu mevzu karakterlermiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Kadir Mısırlıoğlu, Kadir hocamıza karşı geliyorsun. Mustafa hocamıza da mı karşı geliyorsun? Hadi diyelim ki o Yunan galip geldi dedi, bu da mı onu dedi filan gibi. Halbuki iddialar aynı. İddialar ne biliyor musunuz? Tarihi hiçbir gerçekliğe sahip olmadan Atatürk dönemini mümkün olunca karalamak. Nasıl yapabilirsen yap yani. Onun hiçbir şeyi yok. Tarihi veri olmasına gerek yok. Tarihi kaynak olmasına gerek yok. Herhangi bir kanıt olmasına gerek yok.
Mesela Mustafa Armağan şey demiş, bana derleme nutukla gelmeyin vesaire diyor mesela. Çünkü kendisi o kadar şey ki bana derleme nutukla gelmeyin falan yani. Yani saçmalığın önde gideni. Hani biz şöyle desek ki olur mu? Bize Osman, 3. Halife Osman zamanında olmayan Kur'an'la gelmeyin desek örneğin. Kur'an kalmaz ortada be. <laughs> Yani çünkü yok. O zaman ait Kur'an yok. Yani böyle saçmalık olabilir mi? Yani bana derlenmiş şeyle gelmeyin, nutukla gelmeyin falan. Hani sanki elinde farklı bir nutuk var, orada da farklı şeyler yazıyormuş gibi. Atatürk başka şeyler yazmış da birileri onu sansürlemiş gibi söylüyor. Neyse. Yani yazmışsa sansürlemişse çık o zaman ispatla kardeşim, <laughs> Allah Allah. Ya sonuçta sen bu işi yapıyorsan ispatla. Neyse. Mevzu Kur'an değil. Nutuk da değil. Mevzu tarih. Kadir Mısıroğlu bildiğiniz üzere sonunda geberdi gitti. Yani kusura bakmayın, keşke Yunan galip gelse diyen adama öldü gitti diyecek halim yok. Geberdi gitti işte. Ancak yeri boş kaldı. Şimdi bazı Atatürk karşıtı tarihçileri dikkate aldıracak birileri lazım oldu. Çünkü Kadir Mısıroğlu gibi bir deli gittiğince onun yerini dolduracak birisi lazım ki Mustafa Armağan gibileri onların yanında parlayabilsinler. Şimdi böyle birisini bulmak kolay değil. Kadir Mısıroğlu her ne kadar milyonlarca TL'den restoranı boşuna yapmadı diye düşünecek olsanız da kendileri aslında tekti. Adı deli tarihçiye bile çıkmıştı ama boşuna değildi. Şimdi onun yerine birisi lazımdı derken ortaya Emine Şenlikoğlu çıktı. Yani birisi bu görevi mi verdi bu kadına bilmiyorum. Yani sürekli çünkü sallıyor, orada burada çıkıyor. Bu zamana kadar çok fazla gözükmüyordu. Orada burada çıkmaya başladı. Birisi bu kadına bu görevi mi verdi? Ya da bu kendi kendine mi bu görevi üstlendi bilmiyorum. Kendisi tarihçi falan değil. Hatta bence hiçbir şey değil. <laughs> Yani bakarsanız. İslam vesaire konusunda bilgisi bile sıfır ama tek kelimeyle bir şeye hizmet ettiğini söyleyebiliriz bu söylemleriyle. Türkiye'de gelişen ve Atatürk ismiyle de özdeşleşmiş olan ve giderek aydınlanan yeni Z kuşağı kitlesini çelme ya da o Z kuşağı kitlesine karşı bir hareket yapıyor. Yani sizin bildiğiniz Atatürk öyle değil filan diye. Şimdi bakın bu Z kuşağı, yani bu kuşak AKP döneminde doğdu ve AKP döneminde büyüdü. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkartmayın. Başka bir iktidar görmedi bu kuşak. Bu kuşak internet ve sosyal medya sayesinde bir Atatürk gerçeği gördü ama. Başka iktidar görmemiş olabilir ama bir Mustafa Kemal gerçeği gördü. Kimdi Atatürk onlara göre? Birincisi tam bağımsızdı. İkincisi yurtta sulh, cihanda sulh demişti Mustafa Kemal Atatürk. Üçüncüsü laikti. Dördüncüsü ve en önemlisi gençliğe önem vermişti. Ey Türk gençliği, gençliğe hitabe, devleti gençliğe bırakması, cumhuriyeti gençliğe bırakması, gençliğin öneminden bahseden birisiydi. Z kuşağı bir şimdiki döneme bakıyor. Yani doğup büyüdüğü döneme bakıyor, AKP dönemine. Bir de dönüp Atatürk'e bakıyor. Ortaya çıkan tablo bu olunca tabii ki herkes bir Atatürk istemeye başladı. Ya da bir Atatürk özleme başladı. Aslında çok fazla tanıdıkları ya da anladıkları için değil. Ben Türkiye'de Atatürk'ü anlayan insanın az olduğunu düşünüyorum. Çok fazla anlamaları gerekmiyor ama sevmeye başladılar. Çünkü Atatürk onların istediği hayatı verebilecekmiş gibi gözüküyor. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün amacı neydi? Gençliğe Hayatı daha yaşanabilir bir ülke haline getirmek. Onlar da bunu gördükleri için bu şekilde hareket etmeye çalışıyor ama Mustafa Kemal Atatürk 1938 yılında vefat etti. Şimdi burada yapabileceğimiz tek şey Mustafa Kemal Atatürk'ün düşüncelerini yaşatabilmek ya da o düşüncelere uygun siyasilerin iktidara geçmesini sağlayabilmek. Bu biraz zor tabii ki. Tabii çok, çok kolay bir şey değil. Ama ortada böyle bir realite var. Öyle böyle bir gerçek var. İşte Emine Şenlikoğlu gibileri burada devreye giriyor. Önce gençlerin ateist ve deist olmasına taş atıyor. Sonra Atatürk'ü karalama işini Kadir Mısıroğlu'ndan devralıyor. Yaptığı iş bu. Bakın iddiasını, şimdi iddiayı da konuşalım isterseniz. İddiası da şu. Efendim şöyle diyor. Milli eğitimde Amerika'nın pençeleri var. İstenilen dersler istenildiği gibi verilemiyor. 2023 yılında tamamlanıyor. Atatürk'le İnönü'nün milli eğitimimizi Amerika'ya teslim ettiği anlaşma. 2023'te iktidara deist, ateist diye yoğun bir çalışma var. Bazıları uykuda ama fırtına gibiler de var. Diyor. Yani iddiasının neresinden tutsanız elinize kalıyor da. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Amerika Truman doktrinine kadar dünya siyasetinden uzak kalmayı tercih etmiştir. Hatta biliyorsunuz Wilson'ın Birinci Dünya Savaşı'na katıldığı için ortaya attığı birkaç prensip vardı. Sonra çok pişman bile oldu Wilson bu prensipleri ortaya attığı için. Çünkü dünya Amerika'nın değil, İngiltere'nin liderliğinde örgütlenmişti o zamanlar. Ve İngiltere'ye göre bile bu prensipler çok uçuktu, kaçıktı, İngiltere'nin menfaatlerine aykırıydı. Amerika tekrar eski hayatına döndü. Yani dünyaya karışmama işine döndü ve kendi kıtasında siyaset yapmaya devam etti. Osmanlı, Avusturya, Macaristan ve Alman imparatorlukları o süreçte yıkıldılar. Bir anda mantar gibi cumhuriyetler ortaya çıktı. Bunun yanında Avrupa'da diktatörler gelmeye başladı. Ancak Amerika hala kıtasında kalmaya devam etti bu süreçte. Tabi istisnaları varsa da bunu hiçbir zaman yapmadı. Yani bizimle de ilgili bir şey doğru düzgün yapmadılar zaten. Yani 1923 yılında Truman doktrinine benzer bir şekilde hadi gidip Türkiye'nin milli eğitimini alalım diyen bir ülke ve bir Amerika Birleşik Devletleri yoktu. Siyaseten yoktu. Sen teslim etsen bile alabilecek bir Amerika yoktu. Öyle bir politikaları yoktu adamların. Üstelik Atatürk o süreçte veya buradaki yani Osmanlı'daki bütün ülkelerin kolejlerini ne yaptı? Tevhid-i tedrisatla tek bir müfredata bağladı. Yani o zamana kadar Amerika'da dahil olmak üzere Osmanlı kendi okullarında ders verilirken bütün ülkeler kendi okullarını Osmanlı açıp orada kendilerine göre bir ders verirken, bir müfredat verirken Atatürk Amerika'da dahil bütün okulların müfredatını ortadan kaldırdı. Dedik kardeşim benim Milli Eğitim Bakanım var. Benim Milli Eğitim Bakanlığım verecek senin derslerini dedi. Müfredatını o verecekti. Yani Amerika'dan müfredat alırken Osmanlı'daki Amerikan okulları, yani Amerikan okulların milli eğitimini Osmanlı Amerika'ya teslim etmişken Mustafa Kemal bir de bunun tam tersini yaptı. Dedi ki yürü git kardeşim, ben sana Amerika'dan falan müfredat alamazsın. Bu ülkede okuyan çocuğun müfredatını ben veririm. Ne okuyacağını ben karar veririm dedi Mustafa Kemal.
Tevhidi Tedrisat Kanunu. Şimdi aslında bu çok zorlarına gidiyor biliyor musunuz onların? Çünkü tevhid tedrisat sadece Amerikalılar, Fransızlar için değil, işte medreseler vesaireler bilmem ne hepsi için geçerli bir şeydi. Neyse, iddianın bir diğer kısmı ise istenilen derslerin <laughs> yani istenilen dersler istediği gibi verilmiyor iddiası. Hangi ders? Ya şöyle demişti ya, ne demişti? Bir dakika, bir daha geri geleyim. İstenilen dersler istenildiği gibi verilemiyor demiş. Hangi ders? <laughs> Ya hangi ders verilemiyor kardeşim? Ben ileteyim. Mesela zorunlu din dersi var mı? Zorunlu din dersi 80 döneminin ürünüdür. Ne yani Atatürk Milli Eğitimi Amerika'ya teslim etti, Amerikalılar 80'de mi kendine geldiler? Lan dur, biz Türkiye'nin eğitimini satın almıştık 1923'te değil mi? Bak bak bak, ulan 60 sene unuttuk biz bunu ya. Dur zorunlu din dersi getirelim. 80'de bunu mu dediler yani? Eğer Amerika'ya milli eğitimi satıldıysa neden 80 darbesine kadar bu zorunlu din dersleri zorunlu hale getirilmedi? Ha, bu da bak 100 yıllık anlaşma diyor. Ona çok dikkat edin. En çarpıcı nokta o. Şimdi ona değineceğim. Neyse. 1930'lu yıllarda 1-2 yıllık din dersi olsa da sonradan bunlar kaldırıldı. Şimdi değil mi? Matematik, Türkçe, kimya, fizik vesaire gibi dersler istenildiği gibi verilmemiş mi? Bunu da mı demek istiyor Emine Şenlikoğlu denilen kadın? Emine Şenlikoğlu denilen göre bu derslerin hiçbirinin verilmemiş <laughs> olması lazım zaten. Neyse. Yani Emine Şenlikoğlu'na göre fizik mi? O ne ya? Kimya? Ha? Matematik gerek yok matematik ya. Kur'an ayetlerini ezberlesin olsun bitsin işte. Yani ebced hesabı yeterli. Ona göre bu derslere gerek yok arkadaşlar. Peki tarih dersi? Yani tarih Emine Hanım'a göre Osmanlı'da başlar değil mi? Osmanlı'da biter. Emine Şenlikoğlu'nun tarihi budur. Osmanlı, Emine Şenlikoğlu tarihi ne zaman başladı? 1299 Osmanlı Devleti kuruldu. Ne yazık ki 1921 yılında tarihimiz bitti. Osmanlı yıkıldı. Onun kafasındaki tarih bu. Neye göre vermemişler? Ha, Türk tarihini anlatmamıza mı bozulmuş? Ha, kafasında da şöyle bir şey yok. Türk tarihi mi? O da ne ya? Hunlar mı? Hepsi kafir bunların filan. Böyle bir düşüncesi var bu kadının zaten. Ancak mevzu bu değil. Bakın asıl bu konuşmadaki kilit nokta şu. Atatürk ve İnönü eğitimimizi Amerika'ya 1923'te 100 yıllığına verdi. Bak burada 100 yıl çok önemli. Çünkü şunu ortaya koyuyor. 2023 seçimlerini kotarmaya çalışıyor kadın. İşte onun misyonu ve vizyonu bu. Yani 2023 seçimlerinde muhalefete oy vermeyin. Onlar bu nedenle bu seçimleri kazanmak istiyorlar. Çünkü Amerika'daki anlaşma bitecek 2023'te. O yüzden böyle telaşa düşmüşler. Aman Amerika'daki anlaşma bitmeden biz iktidara kazanalım da AK Parti'nin elinden, AKP'nin elinden kazanalım biz bunu. Ondan sonra işte Amerika'nın milli eğitimi olan müdahalesi devam etsin endişesi şeyini vermeye çalışıyor. Formülizasyonunu alttan alttan veriyor. Alt metin bu zaten.
Yani bu durumda şunu sormak lazım. 2002 yılından, hani 100 yıllık ya anlaşma, 1923'ten 2023'e kadar. Peki son 20 yılımızı ele alırsak 2002 yılından bu zamana kadar olan Milli Eğitim Bakanlarını Amerika mı atıyordu? Çünkü Amerika'ya teslim etmiş Atatürk 100 yıl, 100 yılına teslim etmiş değil mi? Bu durumda 2002'de de Amerika'ya teslim edilmiş bir milli eğitimimiz olması lazım. 100 yılına teslim etmişiz çünkü. Bir dakika, bir dakika. Milli Eğitim Bakanlığı Amerika mı attı şu ana kadar 2002 yılından bu yana? Milli Eğitim Bakanlığı Başbakan veya Cumhurbaşkanı atıyor diye biliyordum ben ya. Peki dersleri Amerika mı yaptı 20 senedir? Peki bir dakika. 4+4+4 Amerika'nın sistemi miydi? Eğer bu kafayla bakarsanız Amerika'nın sistemi olması lazım. Eğer gerçekten bu kadın dedikleri doğruysa arkadaşlar, 2023 yılında yapılan eğitim politikalarının, yani bu son 20 yıllık eğitim politikalarının tam tersinin yapılması lazım 2023 yılında. Yani sürekli İmam Hatip açan Amerikalılar yerine daha çok bilimsel dersler veren liseler ve okullar açan iktidarlara oy ya da partilere oy vermeniz lazım. 4+4+4 sistemine hemen çıkmamız ve daha modern bir sistem yapmamız lazım. Çünkü Amerikalılar yapmış bunu bak. Atatürk satmış Amerikalılara 100 yılını. Amerikalılar da gelmiş son 20 yılında 4+4 sistemi yapmış. Yani bu kadının söylediğinden bu çıkıyor çünkü ortaya. Hani Amerikalılar Atatürk sattı da 90 yılında satmadı ki ya da 80 yılında satmamış. 100 yılında satmışsa son 20 yılda yapılan her şeyden Amerikalılar sorumludur o zaman. Tamam, olur. Mesela atanamayan öğretmenlerin olması demek ki Amerikalıların suçuymuş kardeşim. O zaman imamlardan öğretmen yapmak yerine gerçekten bu işin eğitimini almış öğretmenleri öğretmen yapmamız lazım değil mi? Amerikalılar desenize 20 senede milli eğitimimize neler yapmışlar neler. Vay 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 vay. AKP'nin hiçbir suçu yokmuş arkadaşlar. Bu durumda diyelim ki 2023 yılında AKP tekrar seçildi. Bu saydıklarımı değiştirecekler mi? Değiştireceklerini söyledi mi AKP? Bu zamana kadar işte 4+4 sistemini Amerikalılara sattığımız milli eğitim yüzünden Amerikalılar getirdi. İmam Hatipleri hep Amerikalılar açtı. Biz 2023'te tekrar seçilirsek bunu değiştireceğiz çünkü anlaşma bitiyor diyen bir AKP'li gördünüz mü? Yani <laughs> öyle bir şey söylediler mi? Ben duymadım. Bilmiyorum. Yani o zaman AKP'ye niye oy verelim ki? Eğer 100 yıldır eğitim sistemimiz Amerikalıların elinde ise o zaman bu sistemi yıkmak isteyenlere oy vermemiz gerekmez mi? 4+4 eğitim sistemini yıkmak isteyenlere oy vermemiz lazım. İmam hatipleri açmak yerine adam gibi liseler açan, doğru düzgün bilimsel eğitim veren liseler açan, tabii İmam hatipler de istiyorlarsa olsun ama en azından miktar ve sayı olarak yani belli bir orantı diyebileceğimiz orantı kadar olsun. En az bari hiç olmazsa o kadarını yapın diyenlere oy vermemiz lazım değil mi? 4 yaşında çocuklara Kur'an kurslarında eğitim veren, din eğitim verenlere değil de tam tersini yapanlara oy vermemiz lazım değil mi? Çünkü Amerikalılar yapıyor bunların hepsini. Baksanıza 2023'e kadar eğitimimiz Amerikalıların elindeymiş.
Amerika eğitim sistemimizden tek kelimeyle son 20 yıldır gereksiz yere faydalanmış bence. Son 20 yıldır yapılan bütün eğitim hamlelerinin 180 derece zıttını yapan partilere oy vermemiz lazım ki Amerika'ya satılmış olan milli eğitimimizi kurtaralım. Bu kafadan bu çıkar arkadaşlar. Neyse. Gelelim işin gerçeğine. Bunlar iddia ve saçma ve absürt. Tabii ki son 20 yılını AKP kendisi yönetti milli eğitimi. Milli Eğitim Bakanları niye sürekli değişti? Amerika mı değiştirdi? Yapmayın. Neyse. Gelelim gerçeklere. Aslında eğitim sistemimiz gerçekten, bakın yayının başında söyledim. Gerçekten Amerika'ya teslim edildi ama 1923 yılında değil. 1950 yılının Mart ayına teslim ettiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu teslimiyeti Demokrat Parti ve CHP el birliği onayladı. Fulbright Anlaşması'yla bizim eğitim sistemimiz verildi. Bakın Fulbright Anlaşması'nın maddeleri ben burada anlattım. Tarih derslerinin belli bir şekillerde gösterilmesini söylüyor. Demokrat Parti başa geldikten kısa bir zaman sonra önce ne yaptı? Köy enstitülerini kapattı. Daha sonra 80 döneminde 80 askeri darbesiyle beraber ne oldu? İmam Hatipler açılmaya başladı. Zorunlu din dersleri getirilmeye başlandı. İşte Amerika zaten 1950'de geçirdi eğitim sistemimizi elimize. Mustafa Kemal yüzünden değil, Mustafa Kemal'e ihanet edenler yüzünden geçirdi Amerika ile eğitim sistemimizi. Mustafa Kemal tam bağımsız bir eğitim anlayışından, tam bağımsız bir milli savunmadan bahseder. Bizim iki bakanlığımızın adı millidir. Milli eğitim, milli savunma. Bunların milli olmasını isteyen kişi Mustafa Kemal Atatürk'tü. Siz kimi kandırmaya çalışıyorsunuz? Yaptığınız ya da şu zamana kadar yapılan her şeyin suçunu Mustafa Kemal Atatürk'e atarak neyi kurtaracaksınız? Diyeceksiniz ki hani İsmet İnönü'de var. Peki İsmet İnönü'de olsa bile İsmet İnönü Atatürk yaşarken mi bunu yaptı? Hayır, buradaki hedef İsmet İnönü değil. Buradaki hedef direkt Mustafa Kemal artık. Hani eskiden İsmet Paşa'ya çok fazla saldırırlardı değil mi? Mustafa Kemal'e gücü yetmezdi bunların. Saldırırlardı İsmet Paşa'ya. Şimdi direkt Mustafa Kemal'e saldırmaya başladılar. Çünkü artık her şey bitti. Z kuşağı artık bunları yemiyor. Yani şu anda bir Fulbright anlaşmamız var ve bu anlaşma öyle 100 yıllık falan da değil, onu da belirteyim. Hani 100 yıllık anlaşma falan öyle bir şey, 100 yıllık anlaşma. Saçmalık bunlar. Anlaşmalar 100 yıllık vesaire olmaz. Anlaşmalar ancak devletler bu anlaşmaları bozarsa bozulur. Öyle 100 yıllık anlaşma, Lozan Anlaşması'nın 100 yıllık gizli sözleşmeleri falan. Hikaye mi kandırıyorsunuz siz? Milleti mi kandırıyorsunuz? Bizim Amerika'ya verdiğimiz bir eğitim sistemimiz var. Evet, Fulbright Anlaşması'yla verdiğimiz ve süresiz verdiğimiz bir sistem. Ta ki biz iptal edene kadar. İşte 2023 yılında Amerika'dan eğitim sistemimizi kurtarmak istiyorsanız Fulbright Anlaşmalarını reddeden partilere oy verin. Lütfen. Bu yüzden köy enstitüleri açacak olan partilere oy verin. Eğitimimizi gerçekten milli hale getirecek olan partilere oy verin. Yoksa Amerika zaten eğitimimizi ele geçirdi ama 1923'te değil. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.